Bugün bir boşanma hakimi var, bir zampara var, bir de kadını anlamaya çalışan çaresiz bir erkek beyni. Ve hepsi aynı videoda buluşursa ne olur? Cevap, kaos, kahkaha ve bol yanlış anlaşılma. Hazırsan başlıyoruz.
Her sabah aynı kabus başlar. Hakim İmdat Bey evde eşiyle kavga ederek uyanır. Ama mahkeme salonuna gittiğinde işler daha da karışır. Çünkü o çiftleri boşar ama çoğu zaman yanlışlıkla. Evet, yanlış çiftleri. Eşler birbirine bakmadığı için fark etmez. Mahkeme salonu sessizliğe bürünür. Ta ki isimleri yüksek sesle okunana kadar o anda her şey açığa çıkar. Kimi şaşkın, kimi sinirli, kimi gülmekten kırılır. Ve İmdat Bey, onu her zaman şaşırtacak olan kendi hayatının kaotik mizahıdır. Benimle boşanır mısın? Hakim İmdat Bey son 5 yıldır her sabah olduğu gibi eşiyle kavga ederek evden çıkmıştı. Ona göre yaşlandıkça ve gün geçtikçe çekilmez olmuştu eşi. İçten içe evliliği saçma bulsa da İmdat Bey kimseye bunu söyleyemiyordu. Çünkü mesleği gereği yapacak başka bir çaresi de yoktu. Kendisi hakimdi, hem de boşanma hakimiydi. Gün boyu boşanmalara bakmakla mükellefti. İmdat Bey kürsüsüne çıktığında boşanma talebinde olan çiftin karşısında olduğunu gördü. Kim bilir ne kadar süre öncesinden bekleniyordu. Her sabahki eşiyle olan kavgası yüzünden mahkemeye hep geç geliyordu. Karşısında bekleyen çift birbirlerine sırtlarını dönmüş vaziyette beklemektelerdi. İkisi de birbirlerine katiyen bakmıyorlardı. İmdat Bey acı bir gülümsemesiyle mesaisine başlar. Evet, boşanmak için mahkememize başvurmuş bulunuyorsunuz. Öncelikle sen evladım anlat bakalım. Neden karından boşanmak istiyorsun? Adam başını yine karısına dönmeden konuşmaya başlar. Hebe lebbe kulüp lop löp. Senin tercümanın var mı oğlum? Konuşmayı unuttum hakim bey. Evde sıra bana hiç gelmiyor ki. Oh be, sesimi özlemişim. Duymayalı epey saat oldu. Konuş tabii. Burada kimse senin konuşmanı kısıtlayamaz. Eşim beni kısıtlar hakim bey. Ondaki çeneyle duruşma salonundakilerin de konuşmalarını kısıtlar. Yeter ki söze başlamasın. Geçen konuşmaya bir başladı. İnanın evde 5 kişi araya giremedik. Sadece girdiğimizi zannetmişiz. Çünkü bizi dinlemediğini söyledi sonunda. Konuşurken bile bir tek kendisini dinliyor. Anlayın artık.
Çok haklısın. Ben de aynı durumdayım. Kadın kocasına hiç bakmadan söze başlar. Hem cinslerim gibi ben de gezmeye, kuaföre, tiyatroya gitsem, konuşmam tabii hakim bey. Sorun bakalım en son ne zaman beni yemeğe götürmüş? Bir kere bile yurt içinde bile uzun yola çıkmadık. İnanın beni eve kapattı be. F tipi gibi ev, sadece misafiri bol cezaevi. Bir de utanmadan sesini değiştiriyor sizin karşınızda. Efendi görünüyor. Normalde hayvanlar bile sesinden ürküyor. Gerçekten haklısın bacım. Evde kapanmak çok zor. Benim eşim de hep bu lafları söyler durur, der hakim hak vererek. Adam hemen söz sırasını alır. Hiçbir konuda anlaşamıyoruz ki bir yerlere gidelim de stres atalım. Bana diyor, kendisi de sesini değiştirerek konuşuyor. Duyan benim eşim değil zannedecek. Aslında istese çok da güzel konuşabiliyormuş. Bugün de bunu öğrenmiş oldum. Evde bağırarak konuştuğu için normal ses tonunu unuttum demek ki. Bana vurdulu kırdılı diziler izletmiyor hakim bey. Futbol desen zaten hiç izin yok. O kadar da değil canım. Benim eşim bana yasak koyacak, onu kesin boşarım, der hakim kendisine hakim olamadan. Kadın sinirlenir. Hakim bey, her gün ya dizisi var ya da maçı. İnanın boş günü yok. Ağzıma çok güzel hakaret cümlesi geldi de yeri değil. Söyle, söylesene, evde olsan söylerdin. Ne oldu? Hakim beyden mi utandın yoksa sana vuracağımdan mı korktun? Hop! Ağır ol bakalım, şiddete müsaade etmem. Kendine gel. Burası mahkeme. Konuşmanıza çeki düzen getiriniz, der hakim. Alışmış hakim bey. Her akşam bana bağırır. Bazen yetmez bana şiddet uygular. Kendisini kontrol edemez, belki size bile şiddet uygular hakim bey. Estağfurullah. O nasıl söz hakim bey? Ben aslında çok kibar bir erkektim. Bu beni bu hale getirdi, diyerek kendisini savunur adam. Hakim dayanamaz. Hep kibardık. Ah ah! Yapmayın hakim bey. Ona hak vermeyin. Sonra beni daha çok döver. Asıl ben insanlığımdan çıktım bunun yüzünden, der kadın. Çok haklısın. Hep sorun bu erkeklerde, deyince ikili kendi aralarında atışmaya başlarlar. Hakim, teker teker konuşun. Gelin kaynana programımı sandınız da hep bir ağızdan konuşuyorsunuz, diyerek bağırır. Adam sakince, bunların hepsi bahane hakim bey. Zerre sevmiyor beni. Bir de saymıyor. Bana bakarken bile hep şu mahkeme duvarı gibi bakıyor.
Kadın kocasına dönmeden ayağındaki ayakkabıyı kafasına atar. Canı yanan adam da hızını alamaz. Yanındaki sandalyeyi kadına atar ama yine de dönmez. Neyse ki tutturamaz. Kendinize gelin. Sizin dediğinizi yapacağım ve ikinizi de boşayacağım. Ziya oğlu Muhlis ve Neriman kızı Şaziye artık karı koca değilsiniz. Kadın şaşırır. Muhlis mi? Erkek de hayretler içinde kalır. Şaziye mi? Kadın ile erkek ikisi de birbirlerine ilk kez dönerler ve birbirlerine bakarlar. Aa, bu benim kocam değil ki. Benim kocamın adı Memduh. Evet, bu benim karım değil. Benim karımın da adı Nazlıcan'dı der. Hakim önündeki dosyaları karıştırır. Tüh, yerime geçerken dosyaları masaya döktüğümde karıştı demek ki. Ellerim titriyordu. Sinirden. Kadın ile erkek birbirlerinden özür dilerler. Hakim son sözünü söyler. Nasıl olsa memleketin hemen hemen her çifti sizler gibi. İkinizi de boşadım. Kendi eşlerinizden yani. Nasıl olsa değişen bir şey olmayacak. Mübaşir kapıda bekleyen çiftlerin hepsine söyle. İnsanın insana saygısı olana kadar hepsini boşadım. Kadının erkekle olan eşitliği kabul görüldüğü güne kadar hepsini boşadım. Gülmemişin kanalı olmuş. Bazen gülmekten düşünecek, bazen de düşünürken güleceksin. Bazı insanlar çok sıkıcıdır. Ama iki adam var. Hem evli hem de çapkınlığı hak sanıyorlar. Maksut karısına yalan söyleyip işten kaçtı. Bar masasında söyledikleri ise başlarına açılacak belanın ilk adımıydı. Gerisini duyunca gerçekten şaşıracaksınız. Kurt Zampara. Maksut iş yerinden izin almış ve erkenden çıkmıştı. Hemen karısını arayıp eve geç geleceğini ve toplantısının olduğunu söylemişti. Telefonu kapattıktan sonra az sürede olsa karısına üzülüyordu, yalan söylediği için. Hiçbir şeyden habersiz olan karısı ona hep inanıyordu. Kendisine kolaylıklar diliyordu Maksut. Yaşını başını almış bir zamparaydı. Yakınından dişi sinek geçse radarları farkına varırdı. Sensörlü gözleri hemen kadına doğru dönerdi. Bir kadına da kafayı taksa muhakkak başarılı oluyordu. Hemen yeni bir ilişkiye yelken açıyordu. Elinde yelken adedi çok olacak ki çok sayıda kadına yelken açmaya hala devam ediyordu. Çok sevdiği bir dostunun mekanına götürürdü ağına düşen kadınları. Orada kendisini tanıyanın olmaması ve hesap ödemede kendisine kolaylık sağlandığı için başka bir mekana asla gitmezdi. İşte o akşamlardan sadece bir tanesi daha yaşanmak üzereydi. Necati mekana giriş yaptığında çok kalabalık olduğunu gördü. Telaşlandı. Çünkü kalabalıkta muhakkak onu tanıyan vardır. Mekanın sahibi yanına geldi.
Hoş geldin Maksut. Merhaba Fırat. Bana cam kenarı bir yer ayarlar mısın? Geleni gideni görmezsem rahat edemiyorum. Beni bilirsin. Birazdan yengen gelecek, anlarsın ya, dedi. Aklımdasın. Sen şimdilik şu masada otur. Cam kenarından bir masa boşaldığında seni oraya alacağım, diye yanıt verdi. Fırat Maksut kendisine sunulan masaya oturdu. Akabinde Rıfkı mekana giriş yaptı. Mekanın sahibi hemen onu karşılamaya gitti. Hoş geldin Rıfkı. Seni buralarda görmek ne güzel. Hoş ortalama her akşam buradasın gibi. Hoş buldum Fırat. Ne güzel işte kadrolu müşterinim. Biliyorsun, yengen gelecek. Bana cam kenarı bir masa ayarlasana, der Rıfkı. Sen ne kadar hızlı çapkınsın. Bu gelen dünkü değil, değil mi? Tabii ki dünkü değil Fırat. Erkek adam çapkın olmalı ve hiçbir zaman durulmamalı, der ve pis bir kahkaha atar mekanın ulu ortasına Fırat, Rıfkı'yı da Maksut'un masasına oturtur. Burada otur adamım, masa boşalınca sizlere haber vereceğim, der. Maksut, gel kardeş, bu masa zamparalara özel bir masa demek ki, der, ikisi de gülerler. İkisinin gülmesine sevinen Fırat, ben size içecek bir şeyler getireyim, der ve yanlarından ayrılır. Rıfkı gülümseyerek, kral senin adın ne? Maksut benim adım, senin adın ne başkan? Der. Rıfkı benim adım da. Tanıştığıma çok memnun oldum. Senin de benim gibi zampara olduğunu öğrenince ayrı bir mutlu oldum. Çünkü bazı insanlar çok sıkıcı oluyorlar. Konuştuğunda sana hep ahlaktan, namustan bahsediyorlar. Aile düzeninden bahsediyor. Çok canımı sıkıyorlar. Deyince Maksut da hem fikir olduğunu söyler. Çok doğru gerçekten. Ne yani evli olduğumuz için çapkınlık yapamayacak mıyız hocam? Diğer türlüsünü düşünemiyorum. Çok monoton. Tam kafa dengisin başkan. Seni gördüğüme çok sevindim, der. Gülmese de ağzının gülücük pozisyonu soğumadan durur. İçeceklerini içerler. Bir süre sessiz kalırlar. Daha sonra Maksut söze başlar. Sarışın mı? Diyerek masaya sualini bırakır. Suale cevap vermek için Rıfkı konuşmaya başlar. Kim? Der sorusuna soruyla karşılık alması gayet doğal olan Maksut sorusunu detaylandırır. Sizin beklediğiniz kadın diyorum. Sarışın mı? Hocam ben sarışınlardan hiç hoşlanmam. Benimki esmer yanıtını verir Rıfkı. Hadi ya, ben de esmerlerden hoşlanmam. Sarışın gibisi var mı yahu? Der Maksut ve ekler. Yanlış anlama ama çapkınlık yapacaksan sarışınları tercih etmelisin. Hani derler ya aptal sarışın diye kandırması kolay oluyor diyerek akıl verir. Biraz ağır olmuyor mu ama benim eşim sarışında. Evdeki yani, der Rıfkı. Pardon, bilmiyordum. Zaten bilmem imkansız değil mi? Benim eşim de esmer olduğu için sarışını tercih ediyorum açıkçası. Değişiklik olsun diye sarışını tercih ediyorum, der Maksut.
Neticede ikimiz de aynı niyetteyiz. İkimiz de değişiklikten yanayız. Ben de esmer bekliyorum, der Rıfkı. Ama ne demişler, esmerin adı sarışının tadı, he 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 der ve güler. Rıfkı asabileşir. Kardeşim, benim karım sarışın diyorum. Kes artık şu sarışın muhabbetini, der kaşlarını çatarak. Maksut yüzsüz olduğu için bu tepkiyi de kendince teğet geçer. Ne kızıyorsun hocam? Sen de esmerden hoşlanıyorsun ve benim karım da esmer. Ben bozuluyor muyum? Der. Bir süre sessiz konumda oturmaya devam ettiler. Birbirlerine yan gözle şüpheli şüpheli bakarlar. Kadın dediğin zayıf olmayacak. Beni beklediğim kadın tam istediğim kiloda 60 kiloda, der Maksut dayanamayarak. Şansa bak ya. Sinirlenmeyeyim diyorum, yine adamı sinirlendirme, der Rıfkı. Senin esmer de mi 60 kiloda, diye sorar Maksut. Beklediğim değil de eşim 60 kiloda ve sarışın, der Rıfkı. Maksut, o bak sen şu kardeşime be, ne zevkliymişsin ha, seni kıskandım, der pişkince gülerek. Ben zayıf kadınlardan hoşlanırım, severim aslında. Benim beklediğim kadın 45 kilo ve esmer filan, deyince Maksut şaşırır. Benim eşim esmer ve 45 kiloda ama, der sessizce. Anlamadım hocam, der Rıfkı. Ya bu kilo işini bırakalım başkan. Bu muhabbetin sonu sakat. Senin zamparalık yapacağın kadın hem esmer hem de 45 kilo. Yok yok olmaz canım. Bu gibi tesadüfler ancak Yeşilçam'da olur. Sıkmayalım canımızı, der Maksut. Kusura bakma ama senin beklediğin kadın da benim eşime benziyor. Tesadüften ötesi değildir canım. Benim eşim şu an annesinde zaten, der Rıfkı. Yengen var ya, hangisi? Şimdi gelecek olan. Mal değneği olan kocasını hep anneme gidiyorum diye kandırırmış. Ne komik değil mi? Ne yaratıcı bir kadın ama değil mi? Anneme gidiyorum diyor. Kocası olan mal değneği ona inanıyor, der ve kahkaha atar. Mal değneği demezsek daha iyisi olmaz mı? Sonuçta adamın arkasında böyle konuşmak bize yakışmaz değil mi? Ne olur ne olmaz, tövbe tövbe. Seninki evli mi? Evli tabii ki, hem de sünepenin tekiyle evli. Neden sünepe diyorsun adama? Benimki kocasına hep komşuma gidiyorum diye kandırıyor. Benim yanıma geliyor. Komşuya mı? Aynen, komşusunun adı da Münevver. Hadi ya, Münevver ha? Tesadüfün böylesi. Tövbe tövbe. Demek komşusunun adı Münevver? Evet, ısrar ediyorsun Münevver'de. Sana ne komşusundan? Tabii bana ne ki? Bir tek benim eşimin komşunun adı Münevver değildir ya. Esmer 45 kiloda ve komşusunun adı Münevver. Senin hanım neredeydi şimdi? Annesine gitti seninki. Komşusuna Münevver'e gitti.
İkisi de birbirlerine gözlerini kısarak bakarlar, susarlar. Senin kadının adı ne? Hangisi? Hani esmer 45 kilo ve komşusunun adı Münevver olan. Işıl. Yok canım, bu da tutuyor. Seninkinin adı ne? Hangisi? Şu sarışın olan, 60 kilo olan, anneme gidiyorum diyen. Adı Gözde. Yuh, bu ne şimdi ya? İkili acayip kıllanırlar birbirlerinden. Birbirlerine soru sormaktan korkar olurlar Maksut. Aslında bence bu bizim yaptığımız iş değil hocam. Nasıl yani? Yani toplumsal kurallar. Toplumsal ahlak boşuna ortaya çıkmamıştır. Biz mi çok biliyoruz onca insandan, der. Çok çok haklısın hocam. Eşeğiz biz. Git evine gül gibi karınla otur. Tabii ya, el alemin gariban, iyi namuslu adamın karısının yanında ne işin var hocam? Sen karını boşlarsan o da gider öküzün birinden medet umar. Ya da mal değneğinden, sünepeden. Gel artık adam olalım hocam. Toplumu bizim gibiler bozuyor. Zamparalık ismi kulağa hoş gelse de yaptığımız aslında pislik bir şey. Haklısın hocam. En iyisi mi evlerimize gidelim der. Onlar kalkarlarken mekana bir sarışın ve bir esmer kadın içeri girer. İkisi de bunların yanlarına gelirler. İkisi de şaşkın bir şekilde kadınlara bakarlar. Senin esmer bu mu? Der Maksut. Senin sarışın bu mu? Der Rıfkı. İkisi de aynı anda bu benim karım değil çok şükür derler. Maksut'un neşesi gelir. Fırat koçum bizim masa hazır mı? Diye seslenir. Dördü sarmaş dolaş olurlar ve masalara ayrı ayrı otururlar. Fırat gülümseyerek onlara bakar. Mekana bir başka adam girer. Fırat kardeşim, cam kenarında bir masa yok mu ya? Az sonra yengen gelecek de. <laughs> Fırat gülümseyerek, şu masaya geç, ben sana cam kenarı müsait olunca haber vereceğim, der. Gülmemişin kanalı olmuş. Bazen gülmekten düşünecek, bazen de düşünürken güleceksin.
Konuşma yeteneklerini yönlendiren merkez sol beyindir. Aynı merkez erkeklerde beynin ön ve arka kısımlarında iki kısma ayrılmıştır. Biz erkekler önden arkaya, arkadan öne çaba sarf ederek konuşmaya çalıştığımız için tümcelerimiz dağınık olabiliyor. Ne dediğimizi bazen biz de anlayamıyoruz.
Bazen ne dediğimizi anlamayanlara tekrar etmemizi istediklerinde inanın tekrar bile edemeyebiliyoruz. Kadınlar ne güzel tek bir noktadan konuştukları için aynı şeyi birden çok kere dillendirebiliyorlar. Bu da bize saçma geliyor çünkü biz bunu yaparken çaba göstermemiz gerektiği için tercih etmiyoruz. Adam olana söz bir kere söylenilir gibi destekleyici cümlelerle yetersizliğimizi örtbas ediyoruz. Ağzı laf yapan erkekler de var diyebilirsiniz. İşte bundandır ki onlar mükafatlarını kadınlardan alabiliyorlar. Kelimeleri, cümleleri bir önden bir arkadan sektire sektire dile dökebiliyorlar, adeta şov yapıyor vicdansızlar. İki merkezin arasına adeta köprü inşa ediyor ve her iki yakadan gelen kelimelere ücretsiz ulaşım hizmeti sağlıyorlar. Bu kelimelerin çıkış noktası ağız olduğu için ağzı laf yapıyor diyerek çevredekiler tarafından parmakla gösteriliyorlar. İnsan bazen ön merkezden gelen ihbarı dillendirmeye çalışırken arka merkez kendi aralarında konuştuğunu hissediyor. Arka kısma kendi aranızda konuşmayın, ayrıca gülecek bir şey varsa ağzım aracılığıyla söyleteyim de biz de gülelim deseniz de laftan anlamıyorlar. O yüzden de sohbet esnasında insanın dikkati dağılıyor. Bu gibi durumlarda söylenilen her söz patavatsız olarak anılan sözler olarak kayıtlara geçiyor.
Gülmemişin kanalı olmuş. Bazen gülmekten düşünecek, bazen de düşünürken güleceksin.
Aşık olan erkeğin tümcelerine kulak vermenizi istiyorum. Neden mi diyorum? Çünkü benim kulağıma hiç hoş gelmeyen sözler olduğu için. Fakat kadınlar bu tümcelere olumsuz olarak tepki vermezler. Erkeklerin sarf ettikleri sözler aslında kaba saba sert laflardır. Erkek kadınına sevdiğini ispatlamak için bir takım cümleler kurar. Örneğin, ben sana vuruldum der. Bu söz olumlu bir fiil değildir çünkü adam vurulmuştur. Belki bir yerine bir şey olmuştur. Bundan dolayı geçmiş olsuna gidilmesi gerekiyordur. Adam vurulduğunu söyleyerek aşık olduğunu ima etmesi insanın kulağına değişik gelebiliyor. Adam bazen daha da ileri gider ve sevdiğine çarpıldım fiilini cümle içinde kullanır. Bunu duyan kadının da yüzünde tebessüm yer alır. Hoşuna giden bir kelime olmadığını düşünsen de aslında hoşuna çok gider bu kelime. Oysaki aşk, sevgi güzel kelimelerle anlatılmalıdır. Başına kötü bir şey gelmiş gibi sert laflarla anlatılmamalıdır. Ben sana yandım deyince de kadını ikna etmemelidir bir erkek.
Vuruldun, çarpıldın, üzerine de yandın sen. Ben pert olmuş bir adamla asla çıkamam, sevgili olamam. Ağır hasar kayıtlı bir adamla konuşmak bile istemem dese yeridir. Sen beni demek ki kaldıramadın. Güzelliğim karşısında hasarlandın. Ben seni üzerim demiyorum, ben seni bitiririm. Yazık olursun kıyma gençliğine gibi sözlerle güzel bir dille durumu anlatmalı kadınlar. Adam sürekli felaketten bahseder gibi aşkını anlatmaya çalışıyor. Tutuştum kelimesi, deli gibi seviyorum, sözleri güzel bir ilişkiye giden anahtar sözler olmamalı. Akıllıca sevmeyi denersin, baktın olmadı o zaman deli versiyona geçersin dese kadın haklıdır. İlişkimiz sağlıklı olmaz ki sen en başında çürüye ayrıldın diyerek de haklılıkta zirveye çıkabilir. Kadın erkeğe sen beni nasıl seviyorsun diye sorarsa erkek de bu gibi sert kelimelerle anlatmak zorunda kalabilir. Kendi bildiği dilden anlattığı ve limbik beyinden aldığı komutlarla kadına yürür. Deliler gibi seven bir erkeğin yarın bir gün kadına şiddet uygulaması normal değil midir? Çarpıldım diyen bir erkeğin yarın bir gün sevdiceğine çarpması normal değil midir? Vuruldum diyen bir erkeğin yarın bir gün karısını vurması normal değil midir? İnsan ilişkilerinde ağızdan çıkan kelimeleri iyi idrak etmek gereklidir.
En çok kullandığımız kelimeler o insanın aynası olabiliyor. Aslında dilinden çıkan her söz o kişinin karakterini anlatmaktadır. En duygusal, romantik anında bile olumsuz sözler söylüyorsa, ondan uzaklaşılmalıdır, yüzüne görünmemelidir. Şaka yapıyordur denilmemelidir. Bir erkek ya da kadını ilişki sırasında dışarıdaki insanlara nasıl davrandığına iyi bakınız. Bu çok faydalı bir bilgi vermektedir. Seni seviyordur ya da kandırıyordur. Fakat dışarıdaki insanlara oynamak ve kandırmak zorunda olmadığı için onlara gerçek yüzleriyle yaklaşıyordur. Eleştiride bulunuyordur. Yanındaki kibar bir adamın lokantadaki garsona verdiği haksız tepkisi, davranış bozuklukları yarın öbür gün sana da vereceği tepkiyi göstermektedir. Hep böyle cicim dönemleri yaşanmayacağı için sana da aynı kabalıkta bulunacaktır. Çünkü adamın kişiliği öyledir. Sana davrandığı gibi değildir. Ondan bu gibi tüyolar almanızda fayda vardır. Bu tüyoları iyi değerlendirmek ve tartmak gerekir. Birisinden nasıl bahsediyorsa, herkese küfür ediyorsa neden sana da aynı muameleyi göstermesin ki?
Daha komik içeriklerin devamı gelsin diye lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Alışmış kudurmuştan beterdir derler. Demek ki kudurmuştan daha kötü bir insanla birlikte olduğunuz ortaya çıkmış oluyor. Kimse kudurmuşu tercih etmezken neden siz alışmış ile yuva kurasınız ki?